Kör nokta uyarı sistemi, arka tamponun her iki tarafına takılı iki yan radar kaptörünü kullanarak, kör noktada bir araç olduğunda veya yan şeritlerden birinde sizden daha hızlı seyreden bir araçla çarpışma riski olduğunda sizi uyarır. 15 km/saat hızın üzerinde bir hızla sürüş yaparken, bu turuncu ikaz ışığı sol veya sağ çamurluk aynasında yanarak ve kör noktanızda bir aracın algılandığını veya yan şeritteki bir aracın arkanızdan hızla size yaklaştığını bildirir. Bir şerit tarafındaki kör noktada bir araç algılandığında, o şeride geçmek istediğinize dair sinyal verirseniz, ikaz ışığı yanıp sönerek sizi tehlikeye karşı uyarır. Aracınızla arkadan gelen araç arasında hız açısından büyük bir fark olmasının algılama mesafesini artırdığını unutmayın. Kör noktaya bir araç ne kadar çabuk ulaşırsa, uyarı o kadar erken tetiklenir ve daima tehlikeyi öngörmenize olanak tanır. Bu özelliği OpenR Link orta ekranından açabilir veya kapatabilirsiniz. Araç bölümüne gidin. Sürüş yardımcılarını, ardından kör nokta uyarısını seçin. Açık veya kapalı olarak ayarlayın. Güvenliğinizi sağlamak için, araç her çalıştırıldığında fonksiyon otomatik olarak etkinleştirilir. Keskin virajlara sahip bir yol gibi belirli koşullarda veya geri viteste bu özellik geçici olarak kullanım dışı olabilir. Özellik, römork çektiğinizde de kapatılmalıdır. Bu noktada gösterge tablosunda römork, kör nokta uyarısı kapalı mesajı görüntülenir. Arka tamponun her iki tarafındaki kaptörlerin, örneğin kir, çamur veya kar gibi herhangi bir dış etkenle engellenmediğinden emin olmalısınız. Aynı tavsiye, çamurluk aynalarındaki gösterge ışıkları için de geçerlidir. Kör nokta uyarısı sürüş yardımı, sürücünün tetikte olması gerekliliğinin yerine geçemez. Etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.